Herkese selam arkadaşlar. Ben Oyun Üretici iki. Bugün sizlerle birlikte challenge videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ağrı kesici, sonra arkadaşlar sargı bezi, adrenalin, kit basmayacağım. Bugün sizlerle birlikte sağlıkla ilgili her şeyi basmayacağım arkadaşlar. Böyle bir challenge yapıyorum. Yani alabilirim. İki tane enerji içeceğini görebilirsiniz ama kullanmayacağım. Neden diye soracaksınız. Çünkü arkadaşlar challenge böyle. Ve bu tarz challenge videoların devamı için arkadaşlar kanala abone olmayı ve e, like atmayı unutmayın. Biri sıkıyor. E, videoya başlamadan önce iki leşim vardı arkadaşlar. Öyle başladım. Ortaya alalım. Sıkma sıkma sıkma. Sıkar sıkar sıkar. İçeri girdi. Sıkıysa bu sefer benden de kaç bakayım. Aldık. Üç leş. Al şunları şöyle, tamam. Abicim hiçbir şey kullanamayacağım ya. Böyle challenge hiç kimse çekmez yani. Yani çeker de. Yani çekmek istemem yani, ölerim. Öleceğim. Biri geliyor bu arada. Ayak izleri var. Buraya da gelebilir. Bu tarafta. Karşı evde. Neredesin kardeşim? Çık hadi. Mermiyi tazele. Hadi abi. Şimdi geliyor herhalde.
Gel oğlum geleceksen. Lan el bombam da yok ha. Aha. Buralarda. Aynen. Bu pencereden bir yerde. Bu katta bir yerde. Gördü beni. Çıktı. Gel buraya. Kimden kaçtığını zannediyorsun pezevek? Bir kişi daha var. Eceliniz geliyor oğlum yavaş yavaş. Niye gel bu nereye gelebilir? Bu da yer değiştirip durur be. Neredesin be kardeşciğim ya? Göster o gül yüzünü. Şuraya bir sis atacağım. Sise doğru gelir o zaten. Ya da sisin içinde de kapılabilir. Allah, nasıl gireceğiz şimdi? Çıkacağız oraya. Canımın yeri, yarısını tükettim şu an ben. Şu düşmanı da bulsaydım. Aha geliyor. Kesin geliyor bu sefer. Bot musun abi? Pro'ya da benziyor. Evet, işimiz biraz zor. Buraya karşı bu kadar canla nasıl kurtulacağım bilmiyorum.
Aynen abi, işimiz yani sıçtık anlamında. Bot taklidi yapıyorum, gelsin buraya. Aferin abi, gel. Aferin kardeşim, az daha gel. Sana bir sürprizim var, gel. Hadi. Oğlum gel diyoruz sana da. Niye ayağını geç çağırıyorsun? Ver şu üç seviye kaskı. Yani kullanmayacağım arkadaşlar. Kullanacağım sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Kullanmayacağım. Bakalım bu canlı oyun kazanacak mıyız acaba? Çok merak ediyorum. Pro olduğu yüzde yüz belliydi zaten. Bu canla kaçıncı oluyoruz acaba? Hiç bilmiyorum. on üç. on üç kişi kaldı. Şimdi değil. Şimdi değil. Sıkma. Helal. Dur, üç x takalım şuna. Tamam. Sıkmayın. Helal helal. Şu güvenli alana girene kadar sıkma. iki, on bir, on. on kişi kaldı. Ses aldım. Girdim. Abicim şimdi basasım vardı işte. Bas. Ananı güvenli alan kaptı. Alan kaptı. Sıkmayın. beş leş. on kişimiz, on kişi mi ne kaldı? Arabada olsa hızlı giderdim de. Araba da yok. O yüzden tek çare zıplaya zıplaya gideceğim. on, dokuz, sekiz kişi kaldı. sekiz kişi. Acaba bu canla kazanabilir miyiz? Kayada deniz. Bot. Araba durmuş.
Ananı gördü beni. Bununla biraz daha eğleneceğim ben. Bunun birisi bize şimdi karla indirmesin. Tek atmasın bu. Canımız da az zaten. Abicim çok heyecanlı ya. Allah. Biri sıkıyor yakınlarda. Çüş, A V M'si de var. Tersten gidebilir miyim drop'u? Sıkıyor hala. Birisi yok. Gelin gelin abi. Şuraya gir. Helal. Alan bayağı küçüldü.
Ne bu sene ödenir ne bundan sonra ödenir. Bununla ilgili UEFA, FIFA'nın çok ciddi kararları var.
<clears throat> altı kişi kaldı şu an. Gene sıktı. Bak hala sıkıyor. Bizim üçe sıkıyor. Nerede? Şuraya bakın. iki yüz kırk dokuz biri var. Ha, bizdenmiş.
Şimdi dünya geneline bir bakalım. Koronavirüs salgınında bilanço gitgide ağırlaşıyor. Dünya genelinde salgın sebebiyle vaka sayısı iki milyon üç yüz bini.
Buraya sıkıyor.
Hayatını kaybedenlerin sayısı da yüz altmış bini geçti.
Tüh, bir de bayıldı.
Birleşik Devletleri vaka ve can kaybı sıralamasında hala birinci sırada.
Lan tek ben kaldım ha.
Ölenlerin sayısı son yirmi dört saatte iki bin dokuz artarak otuz dokuz bin doksan beşe yükseldi.
Çıkıyorum. Gel.
İngiltere'de bir günde beş yüz doksan altı artarak on altı bin altmış oldu. İtalya'da dört yüz otuz üç kişi hayatını kaybetti.
Kapa kapıyı.
Toplam ölü sayısı yirmi üç bin altı yüz altmışa yükseldi.
Kapadık. Ben çıkmak zorundayım.
Fransa'da ise ölü sayısına üç yüz doksan beş kişi daha eklendi. Ülkede bugüne kadar on dokuz bin yedi yüz on sekiz kişi salgından hayatını kaybetmiş oldu.
Sıkma şimdi değil. Tamam.
Hafta başında bazı sektörlerin faaliyete geri döndüğü, ölü sayısının yirmi bin dört yüz elli üçe çıktığı İspanya'da sosyal izolasyonun dokuz Mayıs'a kadar uzatılması gündeme geldi.
beş. beş kişi kaldı. Çüş çüş çüş.
İran'da son yirmi dört saatte ise hayatını kaybedenlerin sayısı seksen yedi artarak beş bin on sekize yükseldi.
Bomba attı.
Güney Kore'de ilk kez yeni koronavirüs vakaları tek haneye indi.
Sıkıyor hala biri.
Seul yönetimi sadece sekiz yeni vaka olduğunu bildirdi.
A K ile alırım onu.
Amerikan Başkanı Donald Trump, koronavirüsün Wuhan'daki bir laboratuvardan çıktığı yönündeki iddiaları ben mantıksız buluyorum demişti.
Bayılması lazım. Aldım.
Çin'i sert sözlerle hedef almıştı.
Tamam yeter.
Bu iddiaların odağındaki yüksek güvenlikli laboratuvardan Çin'den şu anda yanıt geldi.
Bir, bir kişi kaldı arkadaşlar. Oyunu kazanmamıza bir kişi kaldı.
Virüsün bizden yayılmış olması olasılığı yok.
O da, aha gördüm onu da.
Dünyada iki milyondan fazla insanı etkileyen yeni tip koronavirüs, Çin'in Wuhan kentindeki yüksek güvenlikli viroloji laboratuvarından yayıldı. Amerika Başkanı'ndaki haberler gündeme taşınan bu iddiaya Nobel Tıp Ödüllü Fransız doktor Luc Montagnier'in ardından Amerika Başkanı Donald Trump da mantıklı diyerek destek vermişti.
Kanka neredesin?
İddiaların
Büyük ihtimal bu da alanı ölecek ha.
Wuhan Viroloji Enstitüsü Başkan Yardımcısı Çin Yuan, suçlamaları insanların kafasını karıştırmaya yönelik komplo teorisi olarak niteledi.
Sen burayı niye açtın böyle ayıp.
Sus anne. Hadi çık ya. Bir yılanlıyor mu, ne yapıyor? Ya da alanı öldü pezevek. Aha. Geldi. Ayak izi var. Hı hı. Evet.
Ayağım duruyor, elinde duruyor şuraya.
Anne sus. Bu canla oyunu kazanmayı başardık arkadaşlar. Bana kazanmamış, kazan, kazanamayacağız gibi geliyordu. Bu canla oyunu kazandık. İnanılmayacak bir şey değil. <laughs> Bir de tekli deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu challenge videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki challenge videosunun gelmesi için aşağıya on beş yapmayı ve kanala alt taraftan abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Vay be.